Ezhel yine gündemin merkezinde. Bu kez ne şarkılarıyla ne de konserleriyle. Ünlü rapçi, sosyal medyada yaptığı "Türklüğümden utanıyorum" yorumu nedeniyle fırtınanın tam ortasında kaldı. Yorum kısa sürede binlerce kişiye ulaştı, kimileri tarafından desteklendi, kimileri tarafından ise sert eleştirilerle karşılandı.
Oysa Ezhel'in vurgulamak istediği Türklüğü adalet, asalet ve mutlulukla yeniden tanımlamak gerektiğiydi. Başkalarına zulmettiğini fark ettiğinde Türklük yeniden gücünü bulur diyerek toplumsal bir özeleştiri yapmaya çalıştı. Ancak sözleri cımbızlandı, bağlamından koparıldı ve manşetlere "Türklüğümden utanç duyuyorum" başlığıyla taşındı.
Tepkiler çığ gibi büyüyünce Ezhel bu kez öfkesini gizlemedi. Sosyal medya hesaplarını kapatma kararı aldığını duyurdu ve şu sözlerle vedasını yaptı. "Şerefsizler yine söylediklerimi yanlış anladı. Adama tokat atanın da eline sağlık. Olup gidiyorum sosyal medyadan. Hadi bye."
Ünlü rapçinin bu çıkışı sosyal medyada tam anlamıyla deprem etkisi yarattı. Twitter'da bazı kullanıcılar "Ezhel haklı, cesurca konuşuyor" derken bir kesim "Kendi ülkesine saygısı olmayan sanatçıya bizden de saygı yok" yorumunu yaptı. Hatta bazı ünlü isimler bile devreye girdi, kimileri Ezhel'in yanında durdu, kimileri ise sınırı aştığını söyledi. Ezhel'in kariyeri boyunca hem şarkıları hem de sözleriyle hep tartışmaların merkezinde olduğu biliniyor. 2017 yılında yayımladığı Müptezhel albümüyle müzik sahnesinde fırtına gibi esen, Geceler ve Bul Beni gibi hitlerle kitleleri peşinden sürükleyen Ezhel, yıllar içinde sadece bir müzisyen değil, aynı zamanda sosyal olaylara sert tepkiler veren bir figür haline geldi.
Bugün geldiğimiz noktada ise Ezhel'in sosyal medyayı bırakması, müzik dünyasında ve popüler kültürde yeni bir dönemin başlangıcı olarak yorumlanıyor. Çünkü milyonlarca takipçisine doğrudan ulaşabildiği bu mecraları terk etmek yalnızca bir kişisel karar değil, aynı zamanda bir tavır, bir protesto. Ve şimdi akıllardaki soru şu: Ezhel gerçekten sessizliğe mi gömülecek? Yoksa bu sadece yeni bir dönemin habercisi mi?
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.